Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Eski SEC yetkilisi SEC'in Ripple temyizini geri çekeceğini söyledi. Eski SEC yetkilisi John Reed Stark, Ripple davasının reddedilme sırasının geldiğini öne sürüyor. Stark yakın zamanda SEC'in kripto endüstrisine karşı agresif uygulama odaklı düzenlemesinden benzeri görülmemiş bir şekilde geri çekilmesine ışık tuttu. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. XRP, Ripple haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Önceki SEC liderliğinin kripto işletmelerine karşı çeşitli uygulama eylemlerini nasıl başlattığından ve çeşitli dijital varlıkları menkul kıymet olarak nasıl etiketlediğinden bahsetti. İlginçtir ki son kararlarında da görüldüğü üzere, SEC bazı itirazları ve yaptırım eylemlerini düşürmek için geri çekildi. Bağlam olarak Coinbase'e karşı açtığı davayı düşürdü, Binance davasını dondurdu ve Uniswap ve OpenSea'ya yönelik soruşturmasını düşürdü. SEC, kripto işletmelerinin menkul kıymet satıcısı olarak sınıflandırılıp sınıflandırılmaması gerektiği ile ilgili iki itirazı düşünerek yaptırım duruşundan daha da geri çekildi. Crypto Freedom Alliance of Texas ve Blockchain Association dahil olmak üzere birkaç kripto derneği davaları açtı. Federal Mahkemenin, SEC'nin satıcı tanımını genişletmesinin yasal yetkisinin ötesine geçtiğini tespit etmesine rağmen komisyon, Gary Gensler'in istifa etmesinden birkaç gün önce, 17 Ocak'ta karara itiraz etti. Ancak, geçici Başkan Mark Uyeda yönetiminde SEC yakın zamanda itirazı bir sayfalık bir bildiriyle reddetti. Bir SEC sözcüsü, komisyonun federal mahkeme kararını kabul etmeye karar verdiğini öne sürdü. İtirazın sürdürülmesinin hazine piyasasındaki likiditeyi azaltabileceğini ve oynaklığını artırabileceğini eklediler. SEC 5 kripto dava duraklatması dosyaladı. Bu kararın ardından Stark, SEC'in son birkaç gün içinde kripto paralarla ilgili 5 yaptırım eylemini dondurduğunu ve komisyonda yeni bir rekor kırıldığını iddia etti. Stark, SEC Başkanı Vekili Mark Uyeda'nın SEC yönetimini devralmasından bu yana, SEC 5 kripto davası duraklatması yaptı şeklinde konuştu. Ayrıca SEC'in komiser Hester Peirce liderliğindeki dahili kripto görev gücü değerlendirmesini tamamlayana kadar tüm kripto ile ilgili davaları öğütmeyi amaçladığını öne sürdü. Görev gücünün kripto için düzenleyici bir çerçeve sağlamasının beklendiğini belirtmekte fayda var. SEC yakında Ripple davasını reddedebilir. SEC'in kripto paralarla ilgili davaları reddetmesinin ardından Stark, Ripple davasının reddedilecek bir sonraki dava olabileceğini öne sürdü. SEC'in, kripto görev gücü değerlendirmesini tamamlayana kadar dijital bir varlığın menkul kıymet olduğunu ileri süren herhangi bir davayı sürdürmeyeceğini açıkladığını açıkladı.
Bu arada SEC Ripple itirazını yakın zamanda düşürüp düşürmeyeceğini kamuoyuna açıklamadı. Ancak avukat Jeremy Hogan ve Cherry Empress dahil olmak üzere birkaç uzman, tarafların halihazırda bir mahkeme emri olduğu göz önüne alındığında Ripple davasının karmaşık olduğunu öne sürüyor. Bağlam açısından, mahkeme Ripple'ın programatik satışların ve XRP'nin diğer dağıtımlarının menkul kıymet olmadığına karar verirken, şirkete kurumsal müşterilere yaptığı satışlar yoluyla yasayı ihlal ettiği için 125 milyon dolar para cezası verdi. Yargıç Torres ayrıca Ripple'ın gelecekteki kurumsal satışlarına ihtiyati tedbir koydu. Empress, bu karara dayanarak tarafların davayı düşürmeden önce cezada indirim konusunda anlaşabileceklerini ileri sürdü. SEC'in Ripple davasında Gensler'in ayrılmasından bir haftadan kısa bir süre önce açılış temyiz dilekçesini sunduğunu hatırlayın. Ripple, yanıtını Nisan 2025'te sunacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.